Unutturmayalım birbirimize inşallah. Esselamu aleyküm ve aleykümselam diye he, günaydınları, tünaydınları, efendim, hoşbeşleri bırakıp evvela selam, bu sünnet-i seniyyeyi inşallah ihya ve icra edelim. Adam diyor selamun aleyküm diyorum diyor. Esselamu aleyküm dedim birisine. O da dedi bana ki diye öyle selam verme. Niye dedim diyor, o ideal şey oluyor, ideolojik selam oluyor. Ne oluyor ideolojik? Ben de anlamıyorum bu laflardan ha. Meğer neymiş biliyor musun? Şeriatçı selamıymış, Arapça oluyormuş o. Bunlara nasıl vereceksin? Selam, selam, o da sana selam diyecek, ellerini sallayacak, tamam. Selam, selam, öyle bir şey yok. Esselamu aleyküm diyeceksin. Zaten o tip adama zaten selam verilmez, ayrı dava da. Şeriatı inkar edene selam verilmez. Ben şeriatçı değilim diyene selam verilmez. He? Bir helala haram diyene, bir harama helal diyene selam verilmez. Kolay kolay selam herkese verilmez. İçki içenlere, kumar oynayanlara, zina edenlere, faiz yiyenlere, namazı terk edenlere, açıkça fısk işleyen, haram işleyenlere, efendim ehli sünnet mezhebinin dışındaki sapık fırkalara selam verilmez. Tabii onun için öyle rastgele de bol bonamat harcamayalım. Selam Allah'ın rahmetidir. Herkese de verilmez. Ama tabii namaz kılmayan, içki içenler de varsa onlara da diyelim bak sana selam vermeye korkuyorum. Sen de Müslümansın. Niye böyle yapıyorsun? Şu Allah'a secde et de ben de sana seve seve, seve selam vereyim ya. Beni de ne zor duruma sokuyorsun diye tabii ki efendim biraz adam seçmekte fayda vardır tabii. Yani çünkü bu zamanda yetmiş iki buçuk millet var. Tanıdığına tanımadığına selam vermek sünnette var ama e şimdi bu zamanda kolay değildir. Çünkü imansızlar da çok vardır. Ya. Adam gitmiş birine selam vermiş, bir tutam sakallı herif, o da selamını almamış. Ulan niye almamış? Bir de gitmiş, bu herif niye benim selamımı almadı demişler, o Fener'in papazıdır. Ya demek istediğim, rastgele de böyle önüne gelen gavura da selam verilmez. Her Müslümanım diyene selam verilmez ya. Resulullah'ın sünnetidir. Velakin bak geçen hadis-i şerifler yazdık, şimdi tefsirde görürsünüz. Ne diyor? Parmağında altın yüzük olan adam selam verdi, Efendimiz selamını almadı. Niye? Erkeğe altın takmak haramdır onun için. Almadı. Adam gitti altın yüzüğü attı, anladı adam. Hemen gitti demirden yüzük taktı. Geldi Efendimiz dedi, hâzâ şerrun hâzâ hilletü ehlin nâr. Bu daha beter dedi, demir yüzük takılmaz bu, demir cehennem ehlinin takısıdır. Caiz değildir. Yine selamını almadı. Adam bu sefer gitti gümüş yüzük taktı. Ne zaman gümüş yüzük taktı Efendimiz selamını aldı. Demek ki bu herkesin selam verilmez, herkesin selamı bile alınmaz. Haram işleyen, mesela altın takan ki bayağı bir haramdır erkekler için. Ya bu milletin çoğunda altın yüzük, künye, kolye bilmem ne var erkeklerde. Ya bunlara selam vermekte bile bak zorlanıyor rivayetler. Resulullah Efendimiz almaması bunu bunu gösteriyor. İsyan edenlere, günah işleyenlere iltifat etmemesi, he? Sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Onun için kainatın efendisinin sünnetine tam uyalım ki Allah'ın selamı da, Resulünün selamı da, meleklerin selamı da, müminlerin selamı da üzerimize olsun inşallah.